Memur ve emekli maaşı iki bin yirmi dört yılı itibariyle zamlanacak, maaşlarını yettirmek için uğraş harcayan memur ve emekliler yeni yılda ne kadar maaş zammı alacak merak ediyor. Geçim derdini bir nebze azaltma imkanı sunan maaş zammı enflasyon rakamlarına göre belirleniyor. Yıl sonunda emeklilere yapılacak zam için enflasyon belirleyici olacak. Temmuz-Kasım aylarını kapsayan beş ayda enflasyon yüzde otuz üç virgül altmış altı oldu. Enflasyonda Aralık'ta yüzde üç çıkması halinde Ocak'ta emekli aylıklarına yüzde otuz yedi virgül altmış yedi zam yapılacak. En düşük emekli aylığı on bin üç yüz T L olacak. Memur ve memur emeklilerinin maaşına Temmuz ayında refah payı ve seyyanen ödemeler hariç yüzde altı oranında toplu sözleşme zammı yapılmıştı. Bu hesaba göre, memur ve emeklilerinin son beş aylık dönemde yüzde yirmi altı virgül sıfır dokuz oranında enflasyon farkı alacağı oluştu. Yılbaşında verilecek net zam için şimdi Aralık enflasyonu bekleniyor. Aralık enflasyonunun yüzde üç civarında gerçekleşmesi halinde, memur ve emeklisinin enflasyon farkı alacağı yüzde yirmi dokuz virgül seksen sekize çıkacak. yüzde on beşlik toplu sözleşme zammı ile birlikte yılbaşında kümülatif zam yüzde kırk dokuz virgül otuz altıya ulaşacak. Böylece en düşük memur maaşı otuz iki bin sekiz yüz altmış beş T L, en düşük memur emekli aylığı da on iki bin dokuz yüz otuz lira civarında oluşacak. Toplu sözleşme zammı verilmeyen işçi, esnaf ve çiftçi emeklilerine ise sadece geçmiş altı aylık enflasyon kadar zam yapılıyor. Aralık ayında tüketici fiyat endeksi TÜFE yüzde üç gerçekleşirse, yılın başında söz konusu emeklilere otuz yedi nokta altı yedi zam yapılacak, en düşük yedi bin beş yüz lira olan emekli aylığı da ilave zam yapılması halinde on bin üç yüz yirmi beş lirada kalacak. Yeni yılda memur ve emeklilerin ne kadar zam alacağı merak ediliyor. Yılın ikinci yarısına ilişkin beş aylık enflasyonun açıklanmasıyla S S K ve Bağkur emeklileri şimdiden yüzde otuz üç virgül altmış beş zamma hak kazandı. Memur ve memur emeklileri için de yüzde yirmi altı virgül sıfır dokuzluk enflasyon farkı imkanı doğdu. Kesin zam oranı Aralık ayı enflasyonunun açıklanmasıyla belli olacak. yedi bin beş yüz lira olan en düşük emekli maaşının ne kadar artırılacağı da henüz netleşmedi. T O B B E T Ü öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Kılıç, N T V yayınında memur ve emekli maaşlarına ilişkin açıklama yaptı. Cem Kılıç, memur ve emekliler için yeni yılda ne kadar zam beklediğine ilişkin olarak şöyle konuştu. S S K ve Bağkur emeklilerine yapılacak artış, son ayı da aldığımızda yüzde otuz yedi ila otuz sekizlere yaklaşır. Fakat refah payı olacak, memur ve memur emeklilerine toplu sözleşme ve enflasyon farkı veriliyor. beş aylık memur zammı şu anda yüzde kırk beş, önümüzdeki ayla birlikte memur ve memur emeklisi aylıkları yüzde kırk dokuz virgül beş eksi elli oranında artacaktır. S S K ve Bağkur emeklileri için yüzde kırk ila kırk beş aralığında olacağını düşünüyorum, belki ikisi eşitlenebilir.
En düşük emekli maaşına ilişkin öngörüsünü açıklayan Kılıç şunları söyledi: kök aylık beş bin üç yüz elli lira ama taban aylık yedi bin beş yüz lira olarak uygulanıyor. Asgari ücrete eşitlenmesini zannetmiyorum. Ocak ayında bir zam yapılacak, yüzde elli desek yedi bin beş yüz lira altındakiler için ne olacak? yedi bin beş yüz altını koruma için taban aylık uygulamasının gözden geçirileceğini, on ya da on bir bin liraya çıkarılacağını düşünüyorum. Bunun asgari ücretle eşitleneceğini düşünmüyorum. En düşük emekli maaşı Nisan ayında beş bin beş yüz liradan yedi bin beş yüz liraya çıkarılmıştı. Profesör Doktor Kılıç, yeni yılda geçerli olacak asgari ücrete ilişkin de değerlendirme yaptı. Kılıç şunları kaydetti: enflasyonun yaratmış olduğu etkiyle talepler arasında farklılıklar var. Türk İş, bu yıl toplantılara dört işçi yıl katılacak, tek seferlik zam olacak. Son iki yıla kadar hep tek seferde belirleniyordu, fiyat artışları bu kadar değildi, talep enflasyonunun ortadan kaldırabilmek amacıyla tek seferde yapılmasının daha uygun olduğu söyleniyordu. Tek sefer olursa artışın daha yüksek olacağını söyleyebiliriz. Nisan, Mayıs ayında fiyatlarda dalgalanma da bekleniyor. Şu an için tek bir asgari ücret zammı tespiti yönünde, asgari ücret benim tahminime göre on yedi bin küsür civarına gelir, öyle olursa yüzde elliye yakın artışla karşılaşacağız. Asgari ücret halen on bir bin dört yüz iki lira olarak uygulanıyor. Emekli ve memur maaşları başta olmak üzere birçok kalemde belirleyici olacak Kasım ayı enflasyon rakamları belli oldu. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Kasım ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre enflasyon oranı Kasım'da aylık bazda yüzde üç virgül yirmi sekiz, yıllık bazda ise yüzde altmış bir virgül doksan sekiz olarak gerçekleşti. S S K, Bağkur emekli maaşı ve memur maaş zammı için beş aylık enflasyon farkı bugün TÜİK'in Kasım ayı enflasyon rakamlarını duyurması sonrası belli oldu. beş aylık enflasyon oranı aynı zamanda Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun masasında yeni ücretin tespiti için önemli bir veri olarak yer alacak. Komisyon ilk toplantısını on bir Aralık tarihinde gerçekleştirecek. beş aylık S S K ve Bağkur emekli zammı yüzde otuz üç virgül altmış altı, enflasyon farkı dahil beş aylık memur zammı ise yüzde kırk beş oldu. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Kasım ayına ilişkin tüketici fiyat endeksi, TÜFE rakamlarını açıkladı. Buna göre enflasyon Kasım'da yüzde üç virgül yirmi sekiz artarken yıllık bazda yüzde altmış bir virgül doksan sekiz oldu. Enflasyon verilerine göre beş aylık TÜFE yüzde otuz üç virgül altmış dört olarak gerçekleşti. Öngörülen maaş artış oranları S S K ve Bağkur emeklileri için yüzde otuz üç virgül altmış dört, memur ve emeklileri için yüzde kırk dört virgül seksen dokuz oldu. Kasım ayı verilerinin belli olması ile memur ve emekliye yapılacak zam oranı da şekillenmeye başladı. Kamu görevlileri Ocak ayında altı aylık enflasyon farkıyla birlikte iki bin yirmi dördün ilk altı ayında yüzde on beş, ikinci altı ayında yüzde on toplu sözleşmeden kaynaklı artış alacak. Sosyal Güvenlik Başuzmanı İsa Karakaş, memur ve emekli maaşlarına yapılacak artışlara ilişkin T R T Haber'e yaptığı değerlendirmesinde şunları kaydetti.
Gelen rakamın sürpriz olmadığını söyleyebiliriz. Temmuz ayı itibarıyla memurun cebinde yüzde kırk virgül otuz dokuz garantiydi. Kasım enflasyonu da açıklandı. Merkez Bankası ve orta vadeli programda enflasyon tahmini yüzde altmış beş, anda yüzde altmış iki küsür hedef tutacak gibi. Böyle olursa yıl sonu itibarıyla memur ve memur emeklilerinin S S K ve Bağkur emeklilerinden farklı olarak yüzde on beş toplu sözleşme artışı var. Bunu göz önünde bulundurduğumuz zaman yüzde altmış beş hedefiyle yüzde elliye yakın bir artış öngörüyoruz. Habertürk'ten Ahmet Kıvanç'ın haberine göre, Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Kasım ayında tüketici fiyatlarına göre aylık enflasyonu yüzde üç virgül yirmi sekiz, on bir aylık enflasyonu yüzde altmış virgül sıfır dokuz, yıllık enflasyonu da yüzde altmış bir virgül doksan sekiz olarak açıkladı. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim ve Kasım aylarını kapsayan beş aylık dönemde enflasyon yüzde otuz beş virgül yirmi dört olarak gerçekleşti. Bu durumda S S K ve Bağkur emekli aylıkları için beş aylık dönemde yüzde otuz beş virgül yirmi dört oranında enflasyon farkı ortaya çıktı. Memur aylıklarına Temmuz ayında yüzde on yedi virgül elli beş artı sekiz bin yetmiş yedi T L seyyanen zam yapıldı. Temmuz ayındaki toplu sözleşme zammı yüzde altı oldu. Temmuz ayından sonraki dönemde yüzde altıyı aşan enflasyon farkı maaş zammına yansıtılacak. Buna göre beş aylık dönemde memur maaşları için yüzde yirmi yedi virgül elli sekiz oranında enflasyon farkı doğdu. Merkez Bankası'nın son enflasyon raporunda iki bin yirmi üç yıl sonu enflasyonu yüzde altmış beş olarak tahmin edildi. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları ile yaptığı ankette yıl sonu enflasyon beklentisindeki yükseliş Kasım ayında bir miktar geriledi. Piyasa katılımcılarının Ekim ayı anketinde yüzde altmış sekiz virgül sıfır bir olan yıl sonu enflasyon beklentisi Kasım ayı anketinde yüzde altmış yedi virgül yirmi üçe geriledi. Yılın ilk altı aylık döneminde enflasyon yüzde on dokuz virgül yetmiş yedi olarak gerçekleşti. S S K ve Bağkur ile emekli memur aylıkları yüzde yirmi beş oranında artırıldı. Memur maaşlarını ise enflasyon ve toplu sözleşme farkından oluşan yüzde on yedi virgül elli beşlik zammın üzerine sekiz bin yetmiş yedi T L seyyanen zam yapıldı. Yıl sonu enflasyonu Merkez Bankası'nın tahmin ettiği gibi yüzde altmış beş düzeyinde gerçekleşirse S S K ve Bağkur emekli aylıklarına Ocak ayında yüzde otuz yedi virgül yetmiş altı oranında enflasyon farkı kadar zam yapılacak. Memur ve emekli memur maaşları ise yüzde kırk dokuz virgül kırk beş oranında artacak. Yıl sonu enflasyonu Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi sonuçlarına paralel yüzde altmış yedi virgül yirmi üç oranında çıkarsa Ocak ayında S S K ve Bağkur emekli aylıklarına yüzde otuz dokuz virgül altmış üç, memur ve emekli memur maaşlarına yüzde elli bir virgül kırk sekiz oranında zam yapılacak. Memur ve emekli memur maaşlarına Ocak ayında yapılacak zammın yüzde on beşi toplu sözleşme zammından, kalanı ise enflasyon farkından oluşacak. sıfır. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, geçen hafta maaş zamlarıyla ilgili önemli açıklama yaptı. Memur maaş zammının ne olacağının sözleşmeyle belli olduğunu, memurun zammının memur emeklilerine de yansıyacağını vurguladı.